Hepinize yeni bir videodan tekrar merhaba. Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle, pardon, şu kahvemi de bir alayım. Bugün sizlerle bir konuda, beni aslında senelerdir rahatsız eden bir konuda konuşmak istiyorum. Çam ağacı. Ama her şeyden önce şundan bahsetmek istiyorum. Kuran yırtılırken korkusundan sesini çıkarmayan dilsiz şeytan olanlar ne hikmetse yılbaşı ve çam ağacı konusunda aslan kesiliyor. Anlamadığım bu. Yani bu neyin kafası? Siz ki bu insanlardan bahsediyorum. Dininizi ve değerlerinizi, dininizin kutsal kitabını korumaktan aciz zavallılarsınız. Bu bu kadar basit. Bu kanalda biliyorsunuz bu Kuran yırtma hikayesinin ilk mimarı Rıdvan denilen şekilsiz piçtir. Ben burada kendimi parçalarken aynı zamanda bu kanalın takipçisi olan birkaç tane cesaretli çocuk, yazmadığımız yer kalmadı. Yapmadığımız kalmadı. Hiçbirinden ses çıkmadı. Hiçbirinden. Ne zaman ki devletimiz işe el attı ve İbrahim Atabey olayı prim yaptı. Ondan sonra bir baktık hepsi ardı ardına videolar çekiyor, bilmem ne bileyim. Bizim çakma kabadayılarımız çıkmış tehdit ediyor. Ve ben size bir şey söyleyeyim mi? Hiçbirinin bir bok yiyecek cesareti yok. Hiçbirinin. Yoksa Rusya'da adam mı yok? Ya da Amerika'da adam mı yok? Hı? Yani en azından yüzüne tükürürlerdi. Ama dediğim gibi yani boş tehditler, saçma sapan şeyler. İşte bu korkak dilsiz şeytanlara bu arkamda gördüğünüz, umarım görebiliyorsunuzdur, çam ağacı fena şekilde batmış. Ha? Ve size şöyle söyleyeyim. Sizin bu tip konularda zamanında ben kendimi yırtarken sesini çıkarmayanların, deve kuşu gibi kafasını kumun altına gömenlerin ağzını açmaya hakkı yok. Ağzını açmaya hakkı yok. Her neyse, isterseniz fazla konuyu dağıtmadan şu çam ağacı meselesi nedir bir bunu anlatalım. Tabii burada kendi çam ağacımdan bahsetmeyeceğim genel olarak. Arkadaşlar bu çam ağacı ne Hristiyanlıkta var, ne Musevilikte var, ne İslam'da var. İnanmayan gitsin araştırsın. İstediği şekilde ve dürüst Hristiyan din adamları da bunun bu şekilde olduğunu zaten size söyler. Peki nedir bu çam ağacı? Nereden geliyor? İşin aslında bu çam ağacı paganlıktan gelir.
Ve sadece Avrupa kültüründe de yoktur. Bu çam ağacı aynı zamanda Asya tarafında ve şimdi sıkı durun, Moğollarla bizim kültürümüzde bile vardır. Komik mi geldi? Hı? O zaman şimdi şöyle bir şeyi belki Diriliş Ertuğrul'da bile duymuşsunuzdur ki ben bu konuyu yıllar evvel çevremde tartışırken biliyordum. Hatta o dönemler ben National Geographic üyesiydim. Orada şamanizmi anlatan bir sayısında bu bahsettiğim ağacın resmini de göstermişler. Şimdi ne olduğunu açıklayacağım size. Önce bizimkisi, daha sonra Avrupa kısmına gideriz. Biliyorsunuz Türkler İslamiyet'e geçmeden önce bir çeşit pagandı, şaman. Yani tengricilik. Şimdi ortada çakma tipler var. Biz tengriciyiz diyen. Ne komedi figürleri. İşte o zaman ayinleri sırasında kullanılan, kutsal kabul edilen bir kayın ağacı vardı. Ve bu kayın ağacı çaputlarla süslenirdi. Hatta Diriliş Ertuğrul'un bir sahnesinde, Moğolların ayin sahnesinde şöyle bir şey geçmesi lazım yanlış hatırlamıyorsam. Ey çaputlarla süslü ulu kayın ağacım diye. Bu kayın ağacı gök tengri dini, yani haliyle şamanlık ya da aslında paganizm de var. Pek iyi amaçlarla da kullanılmıyor, onu da belirteyim. Şimdi hemen gelelim Avrupa versiyonuna. Avrupa versiyonunu da en güzel Vikinglerde görebilirsiniz. Daha doğrusu Viking demeyelim, Norman'ın, yani şöyle söyleyeyim size, Kuzeylilerde görebilirsiniz. O da ne? O da bu görmüş olduğunuz çam ağacı. Oradan gelen bir şey. Yoksa dini anlamda ne Hristiyanlık için, ne Müslümanlık, ne de Musevilik için hiçbir anlamı olan bir şey değil. Peki hani herhangi bir şekilde bu çam ağacının süslenmesi küfre falan girer mi? Hayır, kesinlikle böyle bir şey söz konusu değil. Peki gelelim neden millete bu kadar batıyor bazılarına bu çam ağacı? Hı? Onu açıklayalım. Şöyle söyleyeyim, bunu da yıllar evvel araştırmıştım. Şu anda aklımda kaldığı kadarıyla anlatacağım. Yine çakma hadisler. Sözde ben bu hadise kesinlikle inanmıyorum. Daha önce size hatırlarsanız Hazreti Ali'nin bir hadisinden bahsetmiştim. Hani savaşın ortasında adamla resmen masa kurup tavla atacaklar. Vay ben seni bugün öldürürsem nefsim için, saçmalık. O dönemki savaşlarda böyle bir şey zaten mümkün değil. Ama başka bir hadis daha var. O da şu. Bu hadiste diyor ki sözde alemlerin, bütün alemlere gönderilmiş olan Allah'ın son peygamberi, yani bizim Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem demiş ki işte her kim ki bir kavme benzerse o onlardandır.
Ben bunun için sadece şunu söylüyorum. Bunu söyleyenler için. Fuck off. Peki bu hadisi bu şekilde aktaran kim? Onu da söyleyeyim size. Hanbeli mezhebinin kurucusu ve aynı zamanda İmam Şafii'nin öğrencisi olan Muhammed İbn Hanbeli olması lazım yanılmıyorsam adamın adının. Bu vatandaş, bu mezhep imamların, şöyle söyleyeyim size, bu mezhep imamlarından bir tanesi işin aslında ama tartışmalı bir mezhep Hanbeliler. Ha? Bu adam bunu bu şekilde aktarmış. Peki bunun hocası kim? Hocasına bakalım. Hocası İmam Şafii'dir. Ve İmam Şafii, İmam-ı Azam, biz Hanefilerin, ben Hanefiyim biliyorsunuz. İmamların imamı, imamların en büyüğü olan Ebu Hanife düşman bir adamdır. Neden? Çünkü Ebu Hanef bunlar gibi bağnaz ve yobaz değildir. Kendisine gelenlere her şeyi mantığıyla açıklayabilen istisna bir din adamıdır. Olay bundan alakalı. Ve size şöyle söyleyeyim. Bütün yaratıklara gönderilmiş olan bir peygamberin böyle bir laf etmesi söz konusu değil. Neden mi? Çünkü böyle bir şey söylediği andan itibaren insanların bir kısmını itelemiş oluyor. Resmen kafirliğe itelemiş oluyor. Ötekileştirmiş, ayrıştırmış oluyor. Yani ben adım soyadım kadar böyle bir şey söylemediğine eminim. Kaldı ki şöyle bir şey de söz konusu. Müslümanların çok sevdiği, her Ramazan defalarca seyrettiği bir film vardır, Çağrı. Orada ilk Müslümanlar putçulardan kaçarken Hristiyanlara sığınıyor. Ve burada onları Hristiyanlara gönderen kim diye sorun. Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Hatta onlar anlatılanlara göre, filmin dışında onun bir de hadisi var. Diyor ki ya Muhammed diyorlar, biz nasıl gideriz? Onlar da kafir, onlar da bizi öldürür. Siz diyor gidin, merak etmeyin, bir şey olmayacak. Ve dediği gibi de oluyor. Onları, yani ilk Müslümanları putçuların elinden kurtaran Hristiyanlar. Ya? Hepsi bu da değil. Şöyle bahsedilir yine hadislerden bir tanesinde. 40 kişilik mi ne bir Hristiyan grubun Peygamber Efendimiz'i ziyarete geldiğinden bahsedilir. İslam dinini tanımak için. Meraktan sen peygamber bir bakalım nedir ne değildir diye. Ve bu 40 kişilik grup Peygamber Efendimiz'den ibadet için yer ister. Peygamber Efendimiz de mescidini onlara bırakır, kendinin ibadet ettiği mescidi ibadet etmeleri için ve çıkar.
Şimdi böyle bir peygamber Hristiyanlara ibadet etmesi için yer veriyor. Ne? İlk Müslümanlara gidin diyor, size diyor yardım edecek olan Hristiyanlar. Hı? Böyle bir peygamberin siz gerçekten inananları bu şekilde dışlayacağını düşünebiliyor musunuz? Hı? Şimdi örnek isterseniz mesela benim saç kesimim. İşin aslında bu undercut kesim benim baştan beri yıllardır, çok uzun yıllardır kullanırım ben bunu. Türkiye'deyken bile kullanıyordum ara sıra. Bu işin aslında Nazilerin saç kesimi, Nasyonel Sosyalistlerin. Şimdi ben bu saç kesimini yaptım diye ben Nazi miyim? Hı? Görüyor musunuz? Dengesizliği, mantıksızlığı görüyor musunuz? İşte bu. Dikkat edin, hadisler konusunda çok dikkatli olun. Çünkü hadislerin içinde gerçekleri olduğu gibi sallamaları, çakmaları da aşırı derecede fazla ve insanı dininden eder. İnsanı gerçekten dininden eder. Umarım çam ağacı ile ilgili yeteri açıklamayı yapmışımdır. Sorularınız olursa aşağı yazın. Vaktim olursa cevaplamaya çalışırım. Her neyse, bir sonraki videoda görüşmek üzere.